This is the realest. I came up from nothing, so y'all gotta feel it. Give me that Henny, man, don't even chill it. Then fade out these niggas that's fake as acrylic. Then pop me another Moet just to spill it for all of my niggas that's
Güneşi.
Kilit Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival Games oynuyoruz. Yanımda Nuri var ve oyun manyağından şey var, Çağatay.
Güneşi. Say.
Selam.
Az.
Ben güneşe gittim valla.
Kanka bir daha gidiyor ama.
Selamünaleyküm demedi.
Yok gitmiyor. Tamam tamam koş. Güneşe koş Alperen.
Geliyorum.
Tek hedefin güneş.
Yürü Çağatay.
Güneş.
Şimdi
Sağdaki benim şey, soldaki benim. Tamam.
Nuri Nuri Nuri.
bu sen misin Alperen? The Kronos.
Bu benim aga.
Balta çıktı.
Hayır, ben Ekofi.
Tamam.
Al Alperen bak.
Nurican sen skin mi değiştirdin?
Aynen ben de Knosos'um. Yere balta attım Alperen. Çabuk gel. Çabuk gel, bırak onu. Tamam öldür öldür hadi. Hadi hadi bıraktım. Kanka aşağıdaki yurtuyu almayacağız mı?
Beyler bence kimi...
Oha, full set varmış şerefsizde.
Çağatay aşağıdaki yurtuyu alalım gel. Çağatay gel.
Nereye?
Aşağıdaki yurtuyu alalım.
Oha bir dakika arkamdan gelen adam
Ben.
Full set zaten.
zırhlı.
Aynen. Bir adam kesti ondan bunlar çıktı sanırım değil mi?
Kim o? Oha neyse beyler bak ben sağa gidiyorum, ben sola gidiyorum, siz sağa gidin tamam mı?
Ya sola ben gideceğim. Tamam tamam.
Ben aga işte gittim.
İnşallah. Aha sağ adam gidiyor Çağatay, kusura bakma biz de buradan geleceğiz mecburen.
Öldürün lan onu.
Onunla karşılaşacağız zaten.
Sağdan gidiyor.
Benim hiç armorum yok. Ya Alperen kendi başına gitme sağdan soldan.
<laughs> Bir dakika şimdi bu kimdi?
Ben Alperen.
Evet, en önden giden benim.
Bak bu benim Alperen.
Cengaver gibi. Yurtları kapmak için gidiyorum aslında.
Bak.
Vallahi ben geliştim, zırhım var artık.
Şş, bak anlatayım mı?
Anlat.
Gidiyor gidiyor ya. Önüne bir adam çıkacak, ölecek, ondan sonra bize söyleyecek. Ya neredesin diye. Olay bu.
Yok be.
Şimdiye kadar öyle bir şey yaptık mı?
İyi, oha. Çağatay'la küstün sen bir ara. Benle oynuyordu.
Ya oğlum videoda bunu söylenir mi bu videoda?
Oradan hatırlıyorum.
Terbiyesiz.
Tamam, kırparım.
Artık Nuri'yi öldürtmeyeceğiz.
Oğlum Oğuzhan'ın beni epik öldürdüğünü hatırlıyor musun Çağatay?
Sahip çıkacağız o. Ya oğlum ya bir alemdiniz ya.
Aynen.
Adamlar birbirini öldürüyor sonra birbirine bağırıyor.
<laughs> Yemek bırak.
Full set.
Yemek bırak, yemek yemek.
Bana da toplayın lan.
Yok yemeğim. Karpuzum var iki tane.
Yok yok.
Al karpuz.
Bırak.
Çağatay senin armorun olsun.
Videodayım. Bitmek üzere, sus.
Allah bağırdım anne.
Ben videoda olduğumuzu unuttum.
Duyuldu mu lan?
Yok çok azıcık duyuldu. Saat 5 mi dedi ne dedi? Yok.
Hayır hayır.
Öyle bir şeyler dedi ben anlamadım.
Ben de anlamadım ama saat 5 demeni. Çağatay neredesin?
Ben zaten aldı.
Ha, fark ettim.
Tahta kılıcım var la benim.
Benim
Ben de taş. Yere taş kılıç bırakıyorum.
tahta baltam var ulan.
Çağatay'a veririm.
Bana acıyın ulan.
Yere taş kılıç bıraktım. Bak chest'te de taş kılıç var.
Alperen sen al onu, ben de chest'tekini alayım.
Tamam. Yürü dostum.
<gasps> Yaklaşmışlar bana. Yurtlarımı kapacaklar. Alperen'e bak, sinsi sinsi planlar yapıp beni uzağa ittirmeye çalışıyor.
3 kişiyiz, video çıkar.
Ama soldaki yurtuyu ben alayım zaten full set olacağım. Hop oldum.
Vallahi benim hiç setim yok.
Neyin var senin? Sana göre bir şeyler bırakıyorum.
Bir tek demir pantolonum var o kadar.
Vallahi bir şeyler bıraktım Çağatay.
Bırak bırak.
Yani bana gereksiz olanların hepsini bıraktım.
Gereksize bak sen.
Alperen karşına adam çıktı, geri kaç çabuk, geri kaç bak öleceksin. Kaç.
Ölmeyeyim gel.
Ya ölmeyeyim ne, en önden gidiyorum bak şu an seninle aramızda en az 50 blok var. Adam aşağı mı atladı?
Hayır orada dur, ben görmemiş gibi yapıyorum.
<laughs>
Hiç görmüyor. Adamın üstüne koşma ammar gibi. Bak öldürecek şimdi, yemin ederim ölecek bak. Buslayın beni, buslayın beni.
Bak beyler ölmeyin.
Ya şerefsiz.
Abu <laughs> amu canım.
Ha 6 kişinin 3'ü biziz lan.
Alperen beni busla, Allah rızası için bak ne olursun.
Ben Alperen'e şaplak atayım, Alperen Nuri'ye şaplak atsın.
Hadi hadi hadi. Bir de Çağatay'a şaplak atsın.
Türk. Ne yapak? Geçin önüme geçin ya.
Busla.
Ben en arkadayım.
Busla abi, bu nasıl bir boost ya?
Aga ne yapayım? O gücüm yetmiyor, gücüm kalmadı. Açım koşamıyorum.
Hasta çocuk.
Yakacak yine, dikkatli ol. Ha bu sefer yakamadı. Busla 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 çabuk çabuk çabuk. Busla Alperen. Bir kere daha, son kez son kez son kez. Öl artık.
Nasıl öldün lan? Ay nasıl öldün?
Gapple varsa ye ye. Çabuk ye ölürsen.
Yok ölmüyorum ölmüyorum.
Ölürsen atayım yapıl.
Yok yok ölmüyorum, var bayağı canım. Oğlum adama ıkınarak vurdum 10 saniye sonra öldü.
Koca yürekli Çağatay Gapple'ını Nuri ile paylaşıyor.
<laughs>
Sen al. Ben alayım. Sana lazım olan ne var?
Oğlum oltanız var mı ya? Oltanız var mı?
Oltam yok.
Vallahi benim oltam yok değil.
Oha.
Ne oldu?
Sende var bunların hepsi Çağatay.
Tamam.
Adam buradaki yurtları toplana göre aşağı inebiliriz. Beyler sakince tek tek merdivenler.
Aynen aşağı. Adam dur, adam var.
Nerede?
Nerede be?
Bak gidiyor. Bak gidiyor, koşuyor.
Oğlum bırak. Oha o da full deri set la. Oyun bizde gibi.
Al, o zaman şuraya atsak merdivenlere.
Hayır hayır gel buraya oğlum. Merdivenlerden.
Nereye? Aa, doğru.
Sakince beyler. Sakın merdivenlerden hızlı inmeye çalışmayın.
Beyler sakın şakasına mı?
Hızlı inmeye çalışmayın. Fall demeye çalıyorsunuz.
<laughs> Yok lan.
Öldün mü?
<laughs> Ulan Nuri ya.
5 kalbim gitti ha.
Benden hızlı inecek diye adam öldürecek kendini.
<laughs> Öldün sandım yemin ederim.
<laughs> Nasıl attım gördün mü? Videoyu izleyenler küfür etmesin bana. Ben masumum. Bütün suç Alperen'in.
Benim.
Bütün suç.
Beyler video benim olduğu için bence ilk Çağatay'la Nuri kapışsın, sonra kalan.
Ya tabi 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 tabi.
Nuri beni kesecek zaten.
Ama video benim kanka.
FFI FFI herkes FFI.
Aga FFI olmasın.
FFI vallahi kusura bakma.
FFI orta
FFI oyun.
Operasyon kod.
itemları dağıtmadım birbirimize.
Aynen herkes tek.
Vallahi FFI falan bilmiyorum ama <laughs> ben de alacağım.
Bana da alacak bak %100.
Yok lan.
Bana da alacak bak, yemin ederim bak.
Ama Alper'in dediği doğru bence. İlk önce 2-2 sonra.
Evet aga. Senin videon olsa ben kabul ederdim.
Çünkü sonra sen bana dalmadın. Ben sana dalmadım oluyor.
Tamam.
Oo, full set açmamışlar.
Yemin et.
Yemin et.
Vallahi ama aldım hepsini.
Burada da yemek buldum.
Hop 5 tane ok buldum, Allah razı olsun.
Aa şey buldum.
Bana atacak bir şey var mı bana?
Ben Iron Sword yapıyorum.
Çağatay bir baksana.
Kanka atıyorum hepsini.
Tövbe atacak bir şey. <clears throat> Ne kadar salak salak konuşuyorsunuz ya.
Nuri sende var mı atacak şey?
Ya bir tane demir verin bana lütfen.
Yok.
Yok ki olsa.
Flint and Steel.
Yok.
Yok ki. Hiçbir şey yok oğlum.
Ya şurada adamlar bizi izliyor şu an. Yemin yani.
Nerede? Hadi gelin dalalım cengaverler.
Yapıyorlar şu an biri.
Beyler zaten ditmeçe kadar birimiz ölecek bence.
Yok ya.
Bence ölmez.
Gelin la.
Bence ölmeyiz.
Ya 16 far açtım hala şey var ya. Sis var. Sis kapalı hem de.
Yürü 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 gerizekalı. Özür dilerim arkadaşım gerizekalı dediğim için.
Bak bana gel. Şeyler konuşma.
<laughs>
Özür dilerim.
Öyle yapma.
Gerizekalı demiş.
Seni keserim.
Olta var mı fazladan?
Bir tane var oğlum. O da chest'ten çıktı. Al al canımı da al istiyorsan.
Olur.
Kesin ortaya adamlar gelecek. Ha bizi bekliyorlar şu an gitmemiz demir kılıç falan craft edecekler. Söylemedi demeyin.
Demir kılıç burada.
Dur şurada bir yerde pusalım.
Ha? Adamlar neredeydi lan?
Kanka biri şu tribünlerdeydi. Full dön.
Neyse. Aha biri
Ha.
Ha 4.
öldü. Bir kişi kaldı amına.
Bir kişiyi de biz temizleyeceğiz yani. Bize kaldı bu bir kişi de.
Kanka bence siz beni kovalıyormuş gibi yapın.
Aynen şu an.
Bence de.
Oltalayın falan.
Ben şu an bak zincir kavgası beyler.
Oltası olan beni oltalamaya kalk.
<laughs> Zincir kavgası.
<laughs> Dur zincirleme kaza. Çağatay seni, ben Çağatay'ı. <laughs> Sonra
Zincir kal.
Hey.
herkes Nuri'yi.
Hepimiz birbirimize üçgen biçiminde takacağız.
<laughs>
Alperen'e takacağım. <laughs> Alperen Çağatay'a takacak. Çağatay'dan Uğurcan'a takacak. Böylelikle yarın gazetelerde haber niteliğinde bir şey olacak. <laughs>
Yemek var mı Çağatay?
Alperen videonun başlığını buldum. Hepimiz birbirimize üçgen biçiminde takacağız.
Tamam. Salak öyle yazsam dislike atarlar daha izlemeden.
Neden? Ya da üçgen biçiminde takmak yaz.
Seni buslayacağım Çağatay.
Usta.
Boost me. Ortada adam. Help.
Hoş.
Ciddi misin?
Hep diyor. Ha Nuri de yazmış. Ben ölen ben olmayacağım. Siz ölün. <laughs> Üçlü team'i gören masum çocuk.
Busla.
Sen beni busla.
Ustadım. Bir daha. <laughs> Oğlum şu an zincir biçimde birbirimize takıyoruz lan.
Boost. Boost.
Buslayacağım.
<laughs> Şu anki manzarayı görmeniz lazım.
Bu adamı sakın bırakmamamız lazım çünkü son kişi.
Önüne çıkacağım önüne.
Aa, ölüyorum.
Aa! Aa!
Çak.
Buslayın buslayın.
Çak.
Oo.
Beyler kusura bakmayın FFA yoktu. <laughs>
Lan gel dalıyoruz, Çağatay'a dalıyoruz.
Hayır hayır.
Şaka şaka şaka.
FFI yok kanka.
Pantolon ver, pantolon ver sen.
Bana verin abi.
Sen de pantolon ver oğlum, pantolon ver bana.
FFA var mı yok? Bir dakika.
Bana o kaskı ver gerizekalı, kaskı ver.
Bir dakika FFA
Al pantolon ve ayakkabıyı ver bana Çağatay.
yok mu beyler? Beyler bu oyun bende gibi.
Eyvallah.
Siz kapışacağınız bir.
Çağatay'ın belki orada da var yani.
Siz kapışacağınız.
Ya neden biz be?
Aga hayır ya. Ben video Çağatay daha mantıklı değil mi abi?
Ya be ama
Bence de çünkü sonra
Abi senin olsa yemin ederim bak.
şartlar eşit değil. Ama şartlar eşit değil. Çağatay'da full set.
Abi ne yapabilirim?
Ama Nurican hatırlatırım FFA yok demiştin.
Ya FFI ayrı bir şey. Şey yani neydi o?
Kaldı. Heh kaldı.
Fair fight ayrı bir şey. Fair fight adil savaş demek. Anlıyor musunuz? Adil savaş yapalım. Herkes eşit olsun.
Abi bak video
Tamam ben de bir kere daha.
Gel gel şunu şöyle kır.
benim olduğu için belki ben öleceğim, video çıkmıyor ama mesela siz kapışırsanız.
Gel şunu kır. Bir de sana demir kılıç yapsınlar.
Al. Giy. Giysene ayakkabıyı. Giy ayakkabıyı. Bir de demir kılıç yapmam.
Şimdi sizi kapışmanızı izliyoruz beyler.
Daha demir kılıç yapacak Çağatay. Var mı demiriniz?
Yok benim.
Yok bende de yok.
Bir tek Steam var.
Tamam.
Ne yapacağız aga?
Evet.
Aşağı dur. Bende 4 tane varmış lan.
Şimdi LR Boss ile The Knossos kapışmasını izleyeceğiz arkadaşlar.
Bekle bekle. Yap yap çabuk.
Şimdi demir kılıç yapıyorum.
Fair fight. Ha tamam.
İki tane, iki tane yapıyorum.
Demir ayakkabı var mı sende?
Ne?
Var mı demir ayakkabı?
Ölen demir kılıcı bana veriyor.
Demir ayakkabı var mı?
Bir dakika bende yok fazladan.
Demir ayakkabı, demir ayakkabı. Hayır fazladan değil, varsa giy.
Ulan attım ya oraya.
Demir ayakkabı oğlum, demir ayakkabı.
Sana altına attım bana.
Tamam.
İşte dur bir yere attım onu, dur buldum.
Tamam hadi go. Iron Sword var değil mi?
Ha, onu biri aldı o zaman. Hı?
Iron Sword.
Var.
Tamam go.
Beyler ben izliyorum. Sizi izliyorum evet. Sadece sizi izliyorum. Çağatay ile Nuri kapışması. Şöyle uzaktan. Evet. Evet, Çağatay'dan bir ok.
Oğlum Golden Apple yedi ama.
Golden Apple yok mu sende?
Golden Apple yedi. Evet, Çağatay Golden Apple.
Bende bir tane vardı aga. Dur al al Nurican.
Çağatay'dan Golden Apple.
Oha dur dur dur.
La dur. Oha kaç tane adam gibi söyle, kaç tane var?
İki tane vardı. Şimdi bende de bir tane var.
Flint and Steel versene bana Alperen.
Yok ki.
Şu an kapışıyoruz mu?
Sen ver. Oha dur lan.
Yok ki. Bende bir tane var.
Evet, şu an ok çekti. Evet.
Ben öleceğim ya.
Nuri'den bir ok. O ikinci ok. Evet, Çağatay kaçıyor. Nuri mi Çağatay mı? Çağatay güzel bir fake. Bir ok tuttu. Oo, Nuri oldu, iki tutturuyor. Nuri tutturdu. Evet, birbirine girdiler. Oradan Çağatay iyi takasla çıktı. Çağatay ok çekti. Çağatay ok çekti. Tutmadı. Şimdi Lister Boss. Oh, birbirlerine daldılar. Bakalım kim alacak. Lister Boss ok çekti. Olmadı.
Mr. Boss ne lan? <laughs>
Kim ölecek bakalım. Çağatay mı Nuri mi? Beyler Şahin K taktiği yapıp mı girelim yoksa canımızın dolmasını mı bekleyeyim?
Bekle tabii ki de.
Ah kaç canım var lan?
Kılıç ver.
Kaç canım var?
Kanka iki kalbim eksik.
Ah.
<laughs> Flint and Steel sorduk yok dedi. Bak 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 bak.
Aa var mıymış lan? Aga
Bir dakika.
Var tabi oğlum, hem de bu.
heyecandan ya.
Al, al. Sen de bunu giy. Fair fight yapacağız sana da.
Bekle bir dakika bir dakika bir dakika.
3. Al 50 saniye var, 50 saniye var.
Okum yok, okum yok. Okum yok. Hiçbir şeyim yok.
Tamam oksuz hadi go. Go go go.
Tamam hadi.
Nurican ölecek mi?
Ok yok dedin, okla dalıyorsun ama ayıp diye bir şey var.
Aynen Nurican. Oh shit.
Hadi. Oh nigga yeah. <laughs> Ne diyorum lan ben?
Nurican bana taktı. Yok. Bir dakika nasıl oldu?
Neyse arkadaşlar, bugün yanım...
Dur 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 bitirme bir dakika, bir şey konuşacağız dur.
Evet.
Arkadaşlar Alperen bana rüşvet teklif etti yani.
<laughs>
Yani şimdi ben Alperen'e takacaktım. Alperen bana taktı. Ben Çağatay'a taktım. Hepimiz birbirimize bu şekilde üçgen biçimde tak.
Böylece haber niteliği olan bir şey çıkarttık.
Aynen.
<laughs> Hadi şey
Neredeyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bana eşlik eden Oyun Manyağı'ndan Çağatay'a, xUltimate kanalından Nurican'a gerçekten çok teşekkür ederim.
Kanallarımızı açıklama kısmında bulduk tabii ki de.
Kanalları açıklama kısmında bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı unutmayın, yorum atmayı da
Bunu koymana gerek yok.
O Alperen'in sesi gitti lan.
unutmayın, abone olmayı da unutmayın.
Öldü.
Gibi.
Bak.
Her neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.